Merhaba arkadaşlar. Of, kulaklığı kırdım ya. Neyse. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Oyun Kafası 99, sizlerle beraber bugün yepyeni bir oyun çekiyoruz. Bugünkü oyunumuzun adı SessionNotes Route 404 arkadaşlar. Bu oyunu az çok olsa da duymuşsunuzdur belki. Ben de hemen duydum bu oyun kanala bir 3-4 gün video atmadım diye sandınız videoyu yani kanalı bıraktım, öyle bir şey yok. Her neyse, hızlı bir şekilde oyuna devam edelim. Hızlı bir şekilde şöyle başlayalım. Gülüyordum, mutluydum. Ama dönüş yolunda olacaklardan habersizdim. Acaba ne olacak ki? Ben de daha yeni sizlerle beraber ilk defa giriyorum oyuna. Şu an ne olduğunu ben de gayet hiç bilmiyorum. Sadece arkadaşlar bu arada diyorum, bana sormuşsunuz demişsiniz abi içeriklerim biraz kaliteli, kalitesiz. Arkadaşlar editörüm olmadığı için, editleri kendim yaptığım için. Keşke zaman biraz daha yavaş aksa. Bu sahil huzur son kez görüyor gibi hissediyorum. Garip, sanki önümde uzun bir yol var ama biraz şey birazdan olacaklardan habersizdim diye bir şey demiş. Klavyemizi şöyle kendimize doğru alalım. Arkadaşlar bu arada 3-4 günün video şöyle gidelim. İnşallah oyunumuzun sesi fazla değildir. Fazlaysa şuradan kısabiliyor muyuz? SC'den mi kısıyoruz? Ana menü. Hayır. Bunlar kimmiş? Şu bayan kimmiş? Bu kim? Hafta sonu tatile gidebilirsin, yok değil mi? Amına koyayım, sen de tatildesin. Tatile gidelim diyorsun. Sen de nasıl bir orospu çocuğu çıktı? Hadi gidelim. Şu an arabanın içinde gidiyoruz gençler. Böyle. Yanımızda kim varmış? Jasi galiba sevgilimiz. Yavaş sürüyorsun dayı, biraz gaz versene ya. Arkadan ne yapıyorsunuz lan siz? Bu tarafa doğru gidelim. Araçtan in. He pardon. Siz gidin, ben önce tuvalete gidip geliyorum. Bana bir pizza söyleyin, pizza. E sen de anasını hani yoldan aleyküm. Dayı o tip ne oğlum? İnşallah başımıza bir şey gelmeden eve döneriz ya. Merhabalar. Bura tuvaletmiş galiba.
Ananı
Çok korktum bir anda, acayip korktum.
Orospu çocuğu. Ellerini yıka, ellerini yıka. Ellerini yıka. Yani öyle çıkılır mı ya? Neyse. Arkadaşlarla yemek yemeye git. Yiyelim. Bunları siz ödüyorsunuz ha. Benim param yok. Önceden uyarım sizi. Allah'a bak, bende para mara. Yesene orospu çocuğu. Oh. Şöyle yiyelim. W tuşuna bas. Bak orospu çocuğu sen tatilde benim paramı komple yedin. Dönme o tarafa. O tarafa dönme. Siz ödeyeceksiniz. Bende para yok. Onu uyarım. Ben elimi yıkayıp arabaya geçeceğim. Bu nasıl bana kakalıyorlar ya? Abi fazla aldın mı? Versene ondan biraz bana para. Nasıl siktir git. Dayı kaç lira aldın versen. Tamam mı? Arkadaşlar kusura bakmayın. Bu orospu çocuğuyla biraz kavga ettim. O parayı vereceğim. İt. Ha dedik arkadaşlardan ayıkladığımız parayı dedim biraz cepleyelim falan filan da olmadı ya. Vallahi olmadı ya. Her neyse. La hadi lan hadi, neyi bekliyorsunuz geri zekalılar, hadi gidelim ya. Hadi hadi. Bu manzarada yemek yemek çok iyi değil mi? Siktire git lan. Ne yemeğiymiş geri zekalı. Animasyonla baş başa bırakıyorum. Ananı sikeyim. Dur lan dur lan dur lan. Oo. Ebemizin amını tersten gördüm. Abo. Aç aç aç. Aslan.
Yardım et. Yaralılara yardım et. Kazadan sonra 4 numaralı veznenin içeri. Merhabalar. Şöyle 4 numaralı vezneye gidelim. Oğlum karı mısın lan? Ses çıkarma lan. Bir daha bana öyle ani hareket yapma lan piç. Piç ya. Gerizekalı. Şoförle iletişime geç. Şoför. Merhabalar. Uzun yolculukları kolay değildir. Hazır mısın? Hazırım. Birazcık ıssız ve karanlıktır. Sorun değil dostum. Uzun yolculukları severim. Süper, anlaşacağız hadi. Hadi önce yolculuklarda bavulları yerleştirelim. Bak. Ben güzel dizerim arkadaşlar. Ay konuşmayı unuttum. Dizerim bavulları arkadaşlar. Şöyle bagajımızı da örtelim. Oyunun ince detayına kadar düşünülmüşler. Arkadaşlar bizlerle yolculuk yapmak istiyorsanız Golden Tourist'i ziyaret etmeyi unutmayın. Her zaman aracımız temiz ve güvenli bir konfordur. Sevgi, saygı hepsi dahildir arkadaşlar. Bir abla merhabalar. İyi yolculuklar. İyi yolculuklar. Şoför bey. Şimdi yolcuların yerinde olup olmadığını kontrol et. Tabii ki de hallediyorum hemen. 4 numara burada mısın? Tamam. Hayırlı yolculuklar. Emniyet kemerimizi bağlayalım. 8 numara da burada. Köpek de mi dahil size? Hoş. 12 numara. Evet. Niye kabul etmedi ki, ben onu anlamadım. Abla biletini bir daha vereceğim mi? Tamam. 14 numara. Onu da kabul et.
15 de burada. 17. 17 misin abla? 17 de kabul et. 24, 25. Hoş geldiniz. Abla emniyet kemerlerimizi bağlayalım. 25. Tom ben neyim? Dayı sende bir yerler var ama Allah hayret. Ne izliyor? Müge Anlı mı izliyor? Oo yol bu ne oğlum? Kontrol ettiğin bindiği yolcular bilmem vesaire vesaire demiş. Sorun yok. Ettim. Kontrol gidebiliriz. Sayın konuklarımız, emniyet kemerlerimizi bağlamanız önemli arz edilir ve arzu edilir. Bir şey dedi de ben anlamadım ya. Galiba çay mı götürecek, kafe mi istiyorsun? O ne istedi ki benden? O bir şey istedi de ne istedi bilmiyorum. Ne istiyorsun lan? Önüne bak önüne. Neyse arkadaşlar, mavi koltuğumuzda seyahat edelim. Ben de böyle bir önümü yaslayayım. Şoför sana bir şey diyeyim mi? 1992 yıllarında ben de bu yollardan gidiyordum sen yokken. Ben gidiyordum bu yollarda. Bilmiyorum. Gidiyorduk, çalışıyorduk. Para yoktu, çalışıyorduk. Yani niye anlatayım ki sana? Sen ne anlatmamı istiyorsun? Daha o değil de bakayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kişi var arabada böyle. 7 kişiyle mi gidiyoruz? Hadi gidelim yollar. Sen benden ne istiyorsun? Bir şey mi istiyorsun amına? Görevlerde bir şey istemiyorum. Sadece otur diyor. Gidiyoruz. Ara gaz verme lan orospu çocuğu. Hele direksiyon senden büyük amına. Ara gaz veriyor piç. Benden bir şey istiyorsan senin ben... Kafemi ne, kafayı mı yedin dostum? Senin kafayı yedin orospu çocuğu. Kafayı mı yedin dostum? Ne alaka? İyi yolculuklar. İyi yolculuklar. İyi yolculuklar. İyi yolculuklar hanımefendi. Şey götüremiyoruz mu ya? Şoför uyuyacak. İyi yolculuklar. Muavin koltuğuna oturun. Oturalım.
Vallahi şoför sana ben bir şey anlatayım mı? Buralarda çok şey var diyorlar, cin var diyorlar ama doğru mu yanlış mı ben de fazla bilgim yok ama. Buralardan bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Neyse oturalım şuraya gidelim. Sakin ve keyifli bir günden yolculuklardan devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu izlediyseniz, buraya kadar geldiyseniz kanala abone olup yorumlarda kendinizi mutlaka
Sen benden bir şey istiyorsun, seni ben... Ne istiyorsun lan piç? Bu böyle git git olmaz ya, baga mı girdi? Benimle röportaj mı yapıyorsun, ne var? Siktir git lan. Kaptan muavin bozulmuş galiba. Siktir git. Sizi görünce bozulurum. Tabii. E bu sakin. Muavin koltuğuna otur sen. Ya Allah Allah. Muavin koltuğuna otur, muavin koltuğuna otur. Oturuyoruz da. Kibarca söylüyorum. Siktir git başımdan. Sen bir tipine bak oğlum. Tipe bak lan, zaten sen sikilmiş haldesin orospu çocuğu. Piç ya. Buralar karışacak bir şey yok mu ya? Her neyse gidelim. Yolumuz git git bitmiyor.
Oyun bug'a girmişti diye bir iki saat ondan uğraştım. Şu orospu çocukları su istiyor. Ay burnum tıkandı. Şunlara su da atalım. Allah'ın yavşak. Mecbur oyunu baştan en baştan biraz sizin için sıkılmayın diye oyunu başa aldım. Yani başa aldım derken öyle almadım yani. İzleyince görürsünüz. Allah'ın sen içmiyor mu lan Chucky'ye benziyorsun. Avlama lan. Arkadaşlar emniyet kemerimizi bağlayalım lütfen, sizden ricam. Allah'ım bu bana geri zekalı demişti de kendisi aslında geri zekalı da. Tepsi yerine koy, koltuğun tepsiye otur. Tepsiyi koy, kapat. Otur. Gidelim oturalım. Otur babacık. Otur şöyle.
Ne oldu lan? Kaptan ne ovalıyor? 17 koltuk oturan yolcuyu şikayetini dinle. Kaptan sen mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan? Kafayı mı yedin? Siktir git lan piç. 8 12 15 14 17. Arkadaki yolcu uyarır mısınız? Garip şeyler yapıyor. Tabii ki de. Kim lan o? İyi yolculuk. Bu da dakika başı iyi yolculuk. Lan! Ne izleyerek yapıyorsun? Orospu çocuğu Türkiye mi yapıyorsun piç? Beyefendi burası otobüs, lütfen ellerini cebinizde kalsın. Ne oldu ki? Ben sadece bir dakika, gerisini duymak istemiyorum. Bir dahaki sefere seni dağın başına bırakırım, sonra orada kurtlar seni siker. Orospu çocuğu, sonra da kurtlar sana aynı şekilde yapar ha. İt. Anladık ama hayal gücümle karşılamasın değil mi? Sikerim lan hayal gücünü orospu çocuğu. Hiç. Bir daha senin böyle bir şey yaptığını. Kaptan! Kaptan adam veriyor. Çekiyor. İt. Sapık yolcu. Benimle röportaj mı yapıyorsun? Senin adın artık sapık yolcu. Aa, Allah belayı vermiyor. Oo. Geri zekalı. Orospu çocuğu. Arkadaşlar biz namuslu bir otobüs firmasıyız, haberiniz olsun. Kaptan adam arkada çekiyor, haberimiz yok. Vallahi bak. Şş, bana bak bana. Adam çekiyor diyor. Sen ne bahsediyorsun? Dikkat dikkat. Basit bir iş. Sadece bu dağıtıyorum. Hepsi bu. Hepsi bu olmalı. Oh be, ne güzel günler geçiyor, aylar geçiyor. Kaptan ananı. La orospu çocuğu adam orada mı? Karar senin. Yardım edecek misin yoksa otobüse binip yoluna devam edeceksin? Yardım edeceğim tabii ki de. Çabuk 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 çabuk. Hızlı hızlı hızlı. Şunu ver. 25 saniye. Oo. Abla gel, abla gel, abla seni kurtaracağım. Lan kalk ayağa kalk, ayağa kalk. Abla gel, abla gel, abla. Oğlum kalk, oğlum kalk. Su vereyim sana.
Al abla, al abla, abla. İyi misin? Beni duyabiliyor musun? Beni kurtardığınız için teşekkür ederim. Neydi şimdi bu? Kurtardım onu. Yapabilirdim. Belki de iyileşmek tam olarak budur. Gelmiyor değil mi? Lan otursana koltuğa geri zekalı. Ben koltuğa niye oturamıyorum? Araçtan. Kaptan çek sağ. Kaptan çek. Çek dedim ben, arabayı çek, hemen yanlış anlama. Yarım dakika yemek ve ihtiyaç molası. Yemek ya ihtiyaç molası. Ben bir kahve alıp devam edeyim. Acaba arkadaşlar bunun devamını da izlesek nasıl olur yani, devamını da merak ediyorum da. Bir kahve al. Otobüse bakarak arkadaşlar hayat boş. Devam et desek ne olur? Otobüse bin ve yoluna devam et. Bunu çok merak ediyordum yani devamında ne oluyor diye de. Gidelim bakalım devamında ne oluyor. Ey dostum, bana bir kahve getirir misin? Hemen getiriyorum. Burada şoför bizden bir kahve istiyor. Kahve nasıl? Şoföre kahve götür. O ananı sikeyim. Bir kahve de ben alabilir miyim lütfen? Ah beni korkuttun dostum. Siktir git lan piç. Ha git. Lanet olsun. Biraz önce burada kafe isteyen biri yok muydu? Hayal mi gördüm? Ay korktum lan. Al pok iç. Önüne bak önüne. Mal mısın? Korktum lan.
Evet. 15 numaralı yolcunun şikayetini dinle. Yine kim çekiyor ya? Abla ne oldu? Koltuk çok fazla geriye kaydı. Düzeltmeye yardım eder misin? Hemen kontrol edeyim. 15 koltuğun neresi abla? Tornavida gerekli. Tornavida da şurada olmalı. Tornavida nerede? Tornavida. Hemen yardımcı olayım abla sana. Abla orospu çocukluğu yapma. Tornavida. Geldim. Abla öyle hareket yapma. Ay korktum. <laughs> Koy yerine. Arkadaşlar muavinlik yani böyle bir şey değil aslında da bu sadece hayal güçleriyle böyle ilerletmişler. Genelde muavinlik böyle bir şey değil. Tamam acayip acayip yolcular var ama yani böyle bir şekil bir durum değil yani. Ben de çalıştığım için biliyorum. Arkadaki çöp poşetini al, çöpleri topla ve çöpe at. Yani ben anlayayım bir dur da oha bir 5 dakika oturak. Arabayı yememişsiniz, hiçbir sıçmışsınız, orospu çocuk haline bak ya. Bunları al. Çekirdek yemiş. Marka vermiyorum. Bunlar da. Cipsi yemiş, pok yesin. Bunu da al. Bunu da al. Bunu da al. Arabanın içi su aktı ya. Bu da mı çöpe? Çöpün var mı lan geri zekalı? Bir de tam en başta var. Bunda. Çöpe at. Başka? Oturalım yerimize. Oh be. Kaptan bir şey isteme oğlum, bir 5 dakikadır da rahat dur da. Ay vallahi var ya çok korkunç bir şey. 25 numaralı koltuğun yolcusunu çıkardı. Yine ne oldu ya? Ne? Aman tanrım ne olmuş burada? Ambulansın içinde yolu aç ve o yolcuyu kurtar. Ambulans için yolu aç. Ambulans için ben niye yolu açıyorum ki? Onlara yardım edebilmem için yolu açman lazım. Yapmam gerekiyor. Evet, bunu yapacağım. Ne diyor ya? Aman. Bu adam galiba şizofren amına. Gel.
Neyse. Bana ambulansın içinden defterimi getirebilir misin? Ambulansta defibrilatör cihazını bul. Tamam bunu. Ambulans nerede? Defibrilatör hangisi? Allah Allah Allah. Lanet olsun, çalışmıyor. Bana defibrilatörün cihazının aküsünü de getir. Oğlum ben seninle mi uğraşayım ya? Akü nerede? Hızlı hızlı hızlı. Al. Al sen yine aynı şey oldu. Hayal mi görüyorum ben? Ama çok yara edeceğim. Neyse. Araçtan in ve kahve iç. Kaptan çek sağa. Kaptan. Kaptan oğlum kaptan. Kaptan çek sağa. Hadi lan hızlı git. Çabuk. Çabuk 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 çabuk. Böyle bir kafamız. Arkadaşlar yani bu oyun bir hayal gücüne bağlı yapılmış bir şey. Genelde şey mesela muavin olmak arkadaşlarımız isteyen arkadaşlarımız varsa genelde muavinlik böyle bir şey değil. Bu bir korku oyunuydu. Bir gencin hayal gücüydü. Ona göre oyunu oynadık. Şimdi bize iki karar verecek. Ne kadar devam ederseniz o kadar size daha başka maceralar sunacak. Daha başka bir şeyler yaptıracak. Daha başka oyunları size gösterecek. Ben şimdilik eve dönüyorum. Videoyu uzun da tutmak istemiyorum. Sadece bunun ilerleyen bölümlerini merak eden arkadaşlar için ben devam et dedim. 2 bölüm devam ettim. Arkadaşlar ben sizi seviyorum. Siz de beni sevdiğinizi tahmin ediyorum. Kanala abone olup yorumlarda like atmayı unutmayın. Sadece tek sizden istediğim abone olup yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü seviyemiz çok düşük. Bizim bir yani benden önce açılan kanalların hepsi şu an başka bir yerlerde. Bir de size şöyle bir şey diyeceğim. Ben YouTube'u açıyorum. YouTube'u açtığım için tabii başka arkadaşlarımız da açıyor. Başka arkadaşlarımız da çekmek istiyor. Hayal gücüne göre. Arkadaşlar çekecekseniz kaliteli içerik çekmenizi tavsiye ederim. Yani şimdi böyle oyunlar, şimdi nasıl anlatayım size? YouTube'u açıyorsanız, YouTube hedefiniz varsa bana göre şey yapmanız gerek diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Paranız gidecek, gitmeyecek diye bir şey yok. Hepinizi çok seviyorum. İyi seyirler, iyi eğlenceler. İnşallah video güzel çıkmıştır. Ve görüşürüz.
Niye hiç abone olmuyorsunuz?
Niye yorum açmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz? Videolarımı niye sevmiyorsunuz? Size kaç tane video atıyorum? Bir günde 11 video atıyorum beğenin diye, abone olun diye, yorum yazın diye.